Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İ O K B S iki bin yirmi beş yedinci hafta ödev testimizin çözümleriyle yine birlikteyiz. Artık sınavımızda çok az bir süre kaldı. Konularımızı da tamamlamaya yaklaştık. Bu nedenle soru çözümlerimizi hızlandırmamız ve arttırmamız gerekiyor. Yine yaptığınız doğru ve yanlış sayılarını E, videonun altına yorum olarak yazarsanız oradan takip et, ettiğimizi de unutmayın. E, buradan yazarsanız çok da güzel olur. Birbirinizi de motive etmiş olursunuz aynı zamanda. yedinci hafta ödev testimizin birinci sorusuyla başlayalım. Işık ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Verilen bilgilerle ilgili yapılan yorumlardan hangisi doğrudur demiş. Haydi gelin birlikte çocukların yaptığı yorumları değerlendirelim. Kaan demiş ki yarı saydam maddeler ışığın tamamını geçirir. Maalesef Kaan'cığım bu ifade yanlış. Yarı saydam maddeler ışığın tamamını değil ışığı kısmen geçirir. Bu yüzden Kaan'ın ifadesini doğru kabul edemiyorum. Sorunun benden doğru olanı istediğini unutmayalım. Esma ne demiş? Opak maddeler ışığın bir kısmını geçirir. Bu ifade de yanlıştır. Opak maddeler ışığı geçirmezler. Bu nedenle bu ifadeyi doğru kabul edemiyorum. Sena ne demiş? Saydam maddelerin arkasındaki cisimler net bir şekilde görülür. Sena'nın ifadesi bu üç öğrencinin ifadesi arasından doğru olan tek seçenek. Şıklara baktığım zaman Kaan ve Esma hayır, yalnız Esma hayır, Sena ve Kaan hayır. Doğru cevabımız yalnız Sena, D şıkkı olacak. İkinci soruyla devam edelim. Işığı geçirme durumları birbirinden farklı maddeler verilmiş. Bu maddelerin saydam, yarı saydam ve opak madde olarak eşleştirilmeleri hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Gözlük camının saydam olduğunu öğrenmiştik. Mukavva opak bir maddedir. Kartonun daha kalın e, olanına mukavva diyoruz. Buzlu camsa yarı saydam maddeye örnek olacak. Yarı saydam maddenin buzlu cam, saydam maddenin gözlük camı ve mukavvanın opak olduğu seçenek A şıkkında olduğu için cevabımız A seçeneği olacak. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Işık kaynağı, opak madde ve ekran verilerek bir düzenek hazırlanıyor. Bir tam gölge sorusu arkadaşlar. Bu, bu düzenekle ilgili yapılan yorumlardan hangisi doğrudur demiş. Cisim E noktasındayken gölge en büyüktür. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Cisim E noktasındayken ışık kaynağından en uzak konumda. Bu yüzden gölgesi en büyük olamaz. Cisim D'den L'ye geçerken gölgesi büyür. Bu ifade doğrudur. Cisim D noktasından L noktasına gelirken Işık kaynağına yaklaşıyor. Cisim ile ışık kaynağı birbirine yaklaştıkça ekranda oluşan gölgenin büyüyeceğini öğrenmiştik. C'ye bakmaya devam ediyorum. Cisim D noktasında en küçük gölgeye sahiptir. Bu ifade yanlış. Ekran D noktasına çekilirse gölge büyümez, aksine küçülür. Ne öğrenmiştik? Ekranla cisim birbirine yaklaştıkları zaman gölge boyu küçülüyordu. Bu nedenle D şıkkını da doğru kabul edemiyorum. Cevabım B seçeneği olacak. Dördüncü soruda bir doğa olayının görseli verilmiş. Arkadaşlar bu soruyu özellikle koydum. Milli Eğitim Bakanlığı görselli soruları seviyor ve sizin de ayırt etmenizi istiyor. Ekranda gördüğünüz bir güneş tutulmasıdır. Bilmeyenler, tanımayanlar da artık e, öğrensinler, aşina olsunlar. Çünkü sınavda böyle, bu tarz doğa olayları ile ilgili görselli sorular Milli Eğitim'in sınavlarında sıkça karşımıza çıkıyor. E, bu olayla ilgili yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Bu olay güneş tutulmasıdır. Bu ifade doğrudur. Işığın doğrusal yolla yayıldığını kanıtlar. Bu ifade de doğrudur. Bu olayda ışık kaynağı dünyadır. Hayır arkadaşlar. Güneş, dünya ve ay arasında ışık kaynağı olan güneş olmalıydı. C ifadesi yanlıştır. D'yi okuyorum. Tam gölge olayıdır. Evet. Burada güneş ışık kaynağı, ay opak madde ve dünya perde gibi davranır. Dünyadan bakan gözlemci e, güneşi birkaç dakikalığına da olsa göremez. Yani e, ay güneşin önünden geçer. Bu olay bir tam gölge olayı olduğu için bu ifade de doğrudur. C şıkkımız yanlış olan seçeneğimiz olacak. Öğrenci ışık kaynağını opak cisme tutarak duvarda tam gölge oluşturuyor. Bu olayla ilgili yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Cisim iki numaralı konuma, duvar üç numaralı konuma getirilirse gölge en küçük boyutunda olur. Bu ifade doğrudur. Gölgenin küçülmesi için cismin ışık kaynağından uzaklaşması gerekiyor. Duvarın da cisme yaklaşması gerekiyor. iki ve üç numaralı konumlar bu durumu sağlayacağı için A seçeneği doğrudur. B'ye bakalım. Cisim bir konumuna ilerlerse gölge boyu küçülür. Bu ifade yanlıştır. Aksine gölge boyu büyür. Çünkü cisim ışık kaynağına yaklaşır. C'ye bakalım. Duvar dört yönünde ilerlerse gölge boyu büyür. Bu ifade doğrudur. Cisim ile duvar arasındaki mesafe arttıkça gölge boyunun büyüdüğünü biliyoruz. Duvar dört numaralı konuma, cisim bir numaralı konuma getirilirse gölge en büyük boyutunda olur. Bu ifade doğru arkadaşlar. bir numarada ışık kaynağına en yakın konum, dört numara duvarın en uzak olduğu konum ve bu durumda gölge boyumuz en büyük olacaktır. Bana yanlışı sorduğu için B seçeneği yanlış cevaptır.
altı. Aşağıda verilen maddelerden hangisinin arkasındaki cisimler bulanık görünür? Dersimi çok dikkatli dinleyenler bulanık ifadesinin bana yarı saydam cisimleri anlattığını hatırlayacaklar. Şıklara baktığım zaman pencere camı saydam, çelik kapı opak, şeffaf poşet saydam, sisli havaysa yarı saydam özelliktedir. Bu nedenle cevabımız D seçeneğidir. Yedinci soru, şekildeki düzenekte Ahsen ışık kaynağını net şekilde görebiliyorken Arden ışık kaynağını bulanık görüyor. Bu arkadaş net görüyormuş, bu arkadaş bulanık görüyormuş. O zaman Ahsen'in gördüğü e, önündeki engel saydam, Arden'inki ise yarı saydam diyeceğim. Şıklara bakıyorum. Pencere camı saydam, yağlı kağıt yarı saydam, A seçeneği oluyor. B'ye bakıyorum. Tahta kapı opak olmaz. X'in saydam olması gerekiyor. C'ye bakıyorum. Buzlu cam yarı saydam olmaz. Şeffaf naylon saydam olur fakat duvar opak. Bana Y cisminin yarı saydam olması gerektiği söylendi. Bu yüzden D seçeneğini de doğru kabul edemiyorum. A seçeneğim doğru cevap. Sekizinci sorudayız. Bazı cisimlerin ışığı geçirip geçirmeme durumları tabloda verilmiş. Bakalım birlikte. Kısmen geçirir dediği için X'in yarı saydam olması gerekiyor. Işığı geçirir dediği için Y'nin saydam olması, Z'ye de ışığı geçirmez dediği için opak olması gerekiyor. X'in yarı saydam, Y'nin saydam, Z'nin de opak olduğu seçenek D şıkkında karşıma çıkıyor güzellerim. Dokuzuncu soru, tam gölge olayı ile ilgili hangileri doğrudur diye sormuş. Saydam ve yarı saydam maddelerin tam gölgesi oluşmaz. Bu ifade doğrudur. Işığın doğrusal yolla yayıldığını kanıtlar. Evet, tam gölge tam da bunu kanıtlıyor güzellerim. Güneş tutulması ve ay tutulması tam gölge olaylarına örnektir. Bu ifade de doğrudur. Her üç seçeneğin doğru olduğu şık C'de olduğu için doğru cevabımız C seçeneği. Ee, onuncu soru bir e, gölge şekli sorusu. Bu sorudan e, İ O K B S'de bekliyorum. Işık kaynağı K ve L cisimleriyle şekildeki düzenek kuruluyor. Verilen cisimlerle kurulan düzeneğin ekrandaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Güzellerim, e, cisimler üç boyutlu olsa da ekrandaki gölgeleri iki boyutlu olacak. Yani küre olan bir cismin ekrandaki gölgesini daire şeklinde, koni şeklindeki bu yılbaşı şapkasınınsa e, ekrandaki gölgesini üçgen şeklinde göreceğim. K cismi ışık kaynağına L'den daha yakın olduğu için K'nın daha büyük olmasını bekliyorum. Bu nedenle uygun şıkkım A seçeneği olacak. Gördüğünüz gibi üçgen olan gölge daha büyük, daire olan gölge ise daha küçük konumlanmış.
on birinci soru biraz uzun bir soru. Uzun sorulardan korkmayacağız. Uzun sorular aynı zamanda kolay sorulardır. Feyza, fen bilimleri dersi için hazırladığı proje ödevinde kutuların içerisine harfler yazmış ve bu kutuların ağzını çeşitli maddelerle kaplamış. Kapladığı malzemeler sebebiyle S ve P harfleri görülmezken, demek ki burada S ve P var arkadaşlar. X ve Z bulanık, T ise net bir şekilde görülmektedir diyor. T harfinin bulunduğu kutu şeffaf dosyayla kaplanmış olabilir. Bu ifade doğru güzellerim. Çünkü ben T'yi net bir şekilde görebiliyorum. Demek ki önünde şeffaf dosya olabilir. S ve P harflerinin bulunduğu kutular buzlu cam ile kaplanmış olabilir. Hayır. S ve P'yi buzlu camla kaplasaydı ben onları bulanık da olsa görürdüm. Fakat şu an göremiyorum. X ve Z harflerinin bulunduğu kısım mukavva ile kaplanmış. Hayır. Mukavva opak bir maddedir güzellerim. Eğer X ve Z opak maddeyle kaplanmış olsaydı ben X ve Z'yi göremezdim. X ve S kutularının bulunduğu kısımlar yağlı kağıt ile kaplanmış olabilir. Güzellerim, bu durum X için geçerli. Evet, X yağlı kağıtla kaplanmış olabilir fakat S'yi hiç göremiyorum. Bu nedenle S yağlı kağıtla kaplanmıştır ifadesi doğru olamaz. Bana doğruyu sorduğu için A şıkkımız doğru cevap güzeller. Evet güzellerim, ışık kaynağı ve K cismi ile birlikte aşağıdaki sistem kuruluyor demiş on ikinci soru. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi baktığımız zaman bu ışık kaynağı göndermiş ışık ışınlarını fakat arkaya hiçbir ışık ışını geçmemiş. Demek ki bu madde bir opak madde güzellerim. Bu cisimle ilgili soruyor. Tam gölge oluşturur. Bu ifade doğrudur. Opak cisimlerin tam gölgesi oluşur. Işık kaynağı cisme yaklaşırsa gölge boyu küçülür. Hayır, tam tersi gölge boyu büyür. Cisim yarı saydamdır. Hayır, opak maddedir. Yanlışları sorduğu için doğru cevabımız A seçeneği. on üçüncü soruyla devam edelim. Ramazan eğlencelerinin vazgeçilmezi olan Hacivat Karagöz'le ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar, Hacivat Karagöz bilmeyenler için hemen anlatalım. Bir gölge oyunu. Bilmeyenler lütfen rica ediyorum YouTube'dan ilgili bir video bulup görsünler. Burada bir perde var, arkada bir ışık kaynağı var ve Hacivat Karagöz figürlerinin gölgeleri perdeye, ekrana düşürülüp çeşitli işte e, skeçler, e, tiyatrolar yapılıp e, kişileri güldürmeye yönelik bir görsel sanat kendisi. E, A şıkkı diyor ki Hacivat Karagöz figürleri yarı saydam maddeden yapılmıştır. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Eğer yarı saydam olsalardı bu arkadaşların gölgeleri, tam gölgeleri oluşmazdı ve e, gösteri yapılamazdı. Bu yüzden bu ifade yanlıştır.
B'ye bakalım. Gölgelerin düşürüldüğü perde siyah renklidir. Hayır arkadaşlar, beyaz renklidir. Eğer siyah renkli olsaydı e, gölgenin e, rengi de siyah olduğu için perde üzerinde görülmezlerdi. C'ye bakalım. Işık kaynağı figürlere yaklaştıkça perdedeki gölgeler küçülür, uzaklaştıkça büyür demiş. Hayır arkadaşlar, tam tersi. Artık öğrendik. Cisimler ışık kaynağına yaklaştıkça gölgeleri büyüyordu. Küçülür dediği için bu cümleyi de doğru kabul edemiyorum. D'ye bakalım. Bu olay tam gölge olayına örnektir. Evet, bu olay tam gölge olayına örnektir. Bu sayede gerçekleşir. on dördüncü sorudayız. Öğrencilerin ifadeleriyle ilgili yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye sormuş. Öğrencilerden gölge ile ilgili bilgi verilmesi istenmiş. Ayşe tam gölge ışığın dalgalar halinde yayıldığını kanıtlar. Hayır, doğrusal olarak yayıldığını kanıtlar ki zaten ışık dalgalar halinde yayılmıyor. Ahmet ne demiş? Yolda yürürken oluşan gölgede opak madde insan vücududur. Evet, biz yolda yürürken gölgemiz oluşur. Buradaki opak madde vücudumuzdur. Doğruları sorduğu için Ayşe'nin ifadesi yanlış, Ahmet'in ifadesi doğrudur diyen C şıkkını doğru kabul ediyorum. on beşinci soru. Tam gölge konusu işlerken örnekler verilmiş. Bu cisimlerin ışık geçirgenliklerini çoktan aza doğru sıralamanızı istiyor. Güzellerim, tahta kapı opak maddedir. Işığı hiç geçirmez. Buzlu cam yarı saydamdır. Işığı kısmen geçirir. Gözlük camı ise saydam maddedir ve ışığı çok yüksek miktarda geçirir. Işık geçirgenliklerini sıralamam gerekirse üç en büyük, sonra iki, sonra bir. Seçeneklerde D ifadesi bu şekilde doğru cevabımız oluyor. yedinci haftayı da tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki hafta soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.